Videomuz 12 dakikalık bir video. Daha net bir sonuç alamadım. Peşinden baştan söyleyeyim. Bu videoda neler yapacaksınız ya da neler yapmayacaksınız size bir öneri niteliğinde bir video olacak. Elimdeki malzemeleri ben kullanmaya devam ediyorum. Mutfak dolabı pistonlarından bunları sağa sola eşit uzunlukta montajlarını yapıyorum. Bu şekilde hem yukarı aşağı hem sağa sola hem çaprazlama nasıl istersem o şekilde kullanabilme mantığıyla yürümek istiyorum. Doğru veya yanlış yapıyor olabilirim. Şu an fikir edinmeye çalışıyorum. Uğraşıyorum. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bir tane MDF'yi buraya pistonların uçlarını da buraya montaj edeceğim. Bu şekilde sağ sol açımız sabit kalacak. Ve bu başlıkta hareketli olacak. Yani bildiğiniz robotik gibi hareket edebilecek. Şimdi bunları yerine takıyorum. Trafonun sargısını 3 turdan 2 tura düştüm. 3 turdayken 2,5 volt civarı veriyordu. 2 tura düştüğüm zaman 1,5 volta düştü. Amper ölçme cihazım yok. Punta yapacağım kafaları bu şekilde sabitliyorum. Bakın sağa sola istediğim gibi hareket ettirebilme yeteneğine sahip. Pili mesela buraya koyduk. Biraz uzak kaldı tabii ki. Yaklaştırmam gerekecek. Buradaki amacım, düşünmem tamamen bu şekildeydi. Arkaya da bir tane MDF dikledim. Ona bir tane L yaptım. Ana kabloya bağlı. Oradan da bu tarafa yumuşak kablo ile geçtim. Şimdi bana bir tane ayak pedalı lazım. Bir de dimmer lazım. Dimmer'ımı alıyorum. Bunlar da evli, bu parçalarda evi yaparken arta kalan malzemelerim. Şimdi onları değerlendiriyorum. Burada da bir tane zil butonum var. Zil butonunu ayak pedalı olarak kullanacağım. Başka ne lazım? Bunları yerleştireceğim. Kutu lazım. Kutuları da getirdim. İkisi buraya sığacak gibi. Bir tane punch yardımıyla, normalde 55-60 civarı punch yardımıyla iki tane deliğimi açıyorum. Zilimi buraya montaj etsem, yani ayak pedalımı, dimmer'ı da onun altına montaj etmeyi düşünüyorum. Çerçevem de vardı ama ikili çerçevem yoktu. Üçlü çerçeveyi ikiliye düşürebilirim. Daha sonra cihazımız bir çalışsın da. Bunları yine yan yana ben montajlıyorum. Çerçeve takacakmış gibi.
Şimdi bu bir kablodan seri geçecek. Yani elektriğin bir tanesi direkt trafoyu geçerken diğeri hem dimmer'dan, oradan da ayak pedalından trafoya girecek. O şekilde bağlantısını yapıyorum. Kablo geriye doğru çıkmasın diye içeriden bir tane de düğüm atıyorum. Bağlantıyı yaptım. Bakın faz geldi. Dimmer'a, dimmer'dan ayak pedalına, ayak pedalından da trafoya. Kapatıyorum. Bağlantısı basit. Şimdi trafo kısmını bağlıyorum. Bunu buraya, bunu buraya. Soketlerimi ayarlıyorum. Papuçlarımı ayarlıyorum. Şimdi bu kablo da geriye doğru çıkmasın, kopmasın diye buraya da tekrardan o dolap rafının hareketli ya da sabitleme parçasını bağlıyorum. Yani şu an güzel olduğu gibi aslında her açıda kullanabilmek için. Uçları aynı yüksekliğe getirdim. Enerjiyi verdim. Dimmer'ımı açıyorum. Trafodan ses geliyor. Evet, basınca bağlantıda sıkıntı yok. Kısınca da trafonun sesi azalıyor. Burada bir problem yok. Bir tane pil de denemek istiyorum ama bu pilin yüzeyi biraz puntalı. Ucundan başka bir puntaların parçaları söküldü. Pilleri sabitleme parçamı da getirdim, tahtamı. Evet, ateş ediyor. Ama daha tam değil. İstediğim gibi tutmuyor. Bir iki deneme daha yaptım. Biraz tutuyor ama istediğim şekilde olmuyor. Bu şekilde olmaz. Birkaç deneme daha yapıyorum. Diğer kısmı iptal ettim. Şu an elle yapmaya çalışıyorum. Acaba iki uç aynı anda değmiyor mu diye bir yanıltma olmasın açısından. Ama yine istediğim gibi değil. Evet, bir puntalama oluyor gibi ama beğenmedim. Biraz daha geliştirilmesi gerekiyor.
Yani bu tuttu, tuttu ama beğenmedim, net söyleyeyim. Yani daha güçlü tutmasını istiyorum ben. Yani daha farklı bir şey. Daha güçlü. Trafonun sargısını değiştireceğim. Şimdi ben ikili kablo sarmıştım trafoya. Bu trafo sargısını üçlü yapmayı düşünüyorum. Yani üçlü derken şöyle yapalım. Trafo sargısını sökelim. Dörtlük bir uzun bir kablo alalım. Bu kabloyu soyalım. Onun üzerinden ilerlemeye çalışalım. Bakalım o zaman ne olacak. Yaklaşık olarak 1.20 boyunda dörtlük kabloyu 5 sıra olarak bir matkap yardımıyla sıkıştırıyorum. Bakın 6.5 dış çapı geliyor artık bu kablonun. Hem tek damar oldu. Bunun üzerine makaronumu geçiriyorum. Isı tabancam yardımıyla bunun sıkılaşmasını sağlıyorum. Biraz da üzerine bant geçiriyorum. Şase yapmaması açısından. Boşta çalıştırıyorum. Kısık halinde 0.5 volt AC olarak çıkıyor. Dimmer açtım. Basıyorum. Açık halinde de 1.65 volt AC'de olarak gözüküyor. Bağlantılarımızı yapıyoruz. Pile bir tane punta yapmaya çalışıyorum. Ateş filan atıyor. Yani amperi şu an ölçemiyorum ama nasıl tuttu diye bakıyorum. Ama maalesef yine beğenmiyorum. Tamam, bir tutma hala var ama istediğim gibi değil. Hatta bakın plastiği biraz eritmiş. Biraz daha geliştireceğiz. Herkese kolay gelsin.